Evet, yine rika hattıyla bir yazımız var. Önce siz okumaya gayret gösterin. Sonra ben okuyayım. Böyle bir bakalım bilemediğiniz neresi var. Mesela ilk kelime ne yazıyor? Mezar. İkinci kelimemiz dünya. Üçüncü kelime duraklarının. Mezar, dünya duraklarının. Evet, bu kelime ne olabilir? Bu cümlenin akışına göre. Sat harfiyle vav yan yana gelince so. Sonraki kefte üç noktalı yani kaf-ı nuni olduğu için nun olarak okuyoruz. Sonu. Mezar dünya duraklarının sonu. Evet, ikinci satır. Ahiret duraklarının ilkidir. Evet, mezar nedir diyecek olursak, dünya duraklarının sonu. Dünyada bir yolculuk halindeyiz. Devamlı hareket halinde ama bir şekilde insan eceli geldiği zaman vefat ediyor ve mezara giriyor. Bu dünya duraklarının sonu, artık dünyada son varacağımız yer mezar. Ama ancak ahiret olarak bakarsak, ahiret duraklarının da ilk durağı mezar. Mezardan ahiret, kabir aleminden başlıyor. Artık cennete veya cehenneme varıncaya kadar ve sonsuz bir hayat olarak ahiret hayatı devam ediyor. Rabbimiz bu kısa dünya hayatımızda ahiretimizi, ebedi hayatımızı kazandıracak güzel ameller yapabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu sözde Osman bin Affan, yani Hazreti Osman, dört halifeden üçüncüsü olan Hazreti Osman Efendimiz'e ait radıyallahu anh. Burada da şu kırmızı yerde de radıyallahu anh yazıyor. Allah ondan razı olsun anlamında. Rabbimiz cennetinde hepimizi Efendimizin komşuluğunda buluştursun. Amin.